Ne oldu Melia?
Niye ağlıyorsun Melia?
Abla.
Gel otur gel.
Abla Gülhayat.
Ne olmuş Gülhayat'a?
Abla Halit. Halit Gülhayat'ı vurmuş abla. Ne? Hastaneye götürmüşler ama durumu ağırmış abla.
Halit Gülhayat'ı vurmuş. Halit Gülhayat'ı... Halit Gülhayat'ı vurmuş. Halit Gülhayat'ı vurmuş.
Gülali!
Ah be suzum, ah be kuzum, nedir bu başımıza gelenler? Nasıl Gülhayat iyileşecek mi?
Gülhayat iyi mi?
Ameliyatta.
Allah'ım sen yardım et.
Gülhayat iyi mi doktor? İyileşecek mi?
Gülhayat iyileşecek mi?
Kurşunları çıkardık. Fakat çok kan kaybetmiş. Bir de iç kanaması var. Vaziyeti ciddi. Hayati tehlike devam ediyor. Geçmiş olsun.
İyileşecek. İyileşecek. İyileşecek.